Hasip Bey'e istersen Rıdvan, senin bir sorun vardı. Hasip Bey'e soruyu sor ve Hasip Bey de kendi açısından, Hasip Bey kendi açınızdan hani bundan sonra ne yapılmalıyı da şey yapalım çünkü ondan sonra gideceğiniz siz.
Hasip Bey, sizin aslında soruna çözüm olarak getirdiğiniz şey mecliste de dağıtılmış olan demokratik özerklik projesi. Biraz bu projeden bahseder misiniz?
Şimdi çok açık olarak bugüne kadar siyaset kurumu, meclis, Kürt sorunu çözümü konusunda görevini yerine getirmedi. Hep askere havale edildi. 25 yıldır çatışma süreci yaşıyoruz. Bu çatışma sürecinde hep askere havale edilme olayını görüyoruz. Biz bugün parti olarak bu sorunun çözümünü nasıl görüyoruz diye bir broşür, bir kitapçık hazırladık. Mecliste bütün milletvekillerine, hatta genelkurmayda herkese gönderdik. Kıyamet koptu. Şimdi bir parti kendi çözüm projesini sunamayacak mı? Sunacak tabii. Biz orada üniter yapıyı tartışmadık. Sorunun çözümünü bütünlük içinde istiyoruz. Bayrağı tartışmadık, dili tartışmadık. Biz yerel yönetimlerin güçlendirilerek merkezi idarenin yüklerinin yerel meclislere 20-25 tane meclis dedik. Bunu da etnik bazda bir meclis, yerel meclisler demedik. Yani Trakya'da kurulacak iki ilin oluşturduğu bir bölge veya Trakya 3 bölge, bu bir etnik meclis değildir. Bunu demokrasinin daha da güçlenmesi, halkın katılımının sağlanması, lider sultasının merkezi yönetimlerin zayıflatılması, ekonomik sosyal konularda halkın katılımının sağlanması için istedik.
Evet.
Şimdi buna olabilir Sayın Güzel bir bölümüne katılıp bir bölümüne karşı. Önemli olan biz mecliste bunu tartışabilelim. Ve istiyorum ki diğer partiler, onlar da kendi çözüm projelerini koysunlar. Mesela ben AKP'nin çözüm projesi yok, göremiyorum. İsterdim ki kendisi de koysun. CHP koysun, MHP, DSP. Bu çözüm projeleri etrafında tartışma açabilelim. Bugün temel sorun şudur. Bir çatışma var. Anaların yürekleri yanıyor. Biz bunu nasıl durdurabiliriz? Bugün en acil olan, gündemde olan bunu sağlamaktır. Bunun için Cumhurbaşkanımız bir çağrı yapmıştır. Bu çağrıya göre partiler, genel başkanlar, liderler, başta başbakan olmak üzere genel başkanımız, eş başkanlarımız bu sürece katkı sunmalıdır. Yani her gün ortalık bu kadar gergin ve karışıkken, ülke bu halde giderken bir araya gelememek gibi bir yanlıştan artık dönülmesi lazım. Başbakanın yapacağı en doğru şey Cumhurbaşkanına hemen olumlu yanıt verip Cumhurbaşkanının da diğer liderlerle beraber bu diyaloğu başlatmasıdır. Bakın bu inanın toplumda büyük umutlara yol açacaktır.
Kürt sorunu çok karmaşık bir sorun. Öyle bir günde çözülmez. Kısa, orta, uzun vadeli yıllara yayılacak bir sorundur. Evet, Kürdoloji, Kürt dili üzerindeki yasaklar kalksın, kimlik sorunu, bunların hepsi bir anayasa reformu konusu. Yani İspanya 78'de öyle yaptı. Anayasa reformunu tabii ki gündeme getireceğiz, yasaları getireceğiz ama inanıyoruz ki ufak adımlar, devletin iyi niyeti, başbakanın, hükümetin, hatta askerin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu konudaki olumlu adımları
Evet. Anladım. Hasip Bey, yangını söndürür mü? Liderler toplantısı yangını söndürür mü?
kesinlikle bir birlikte aşamalı bir çalışma imkanı getirir. Adım adımdır. Bakın önce silahlar susar, çatışmasızlık ortamı, sonra anayasa reformuyla bir adım atılır. Arkasından stratejik olarak silahların bırakılmasına kadar bu siyasilerin becerikliğine bağlıdır. Ben bugün bu potansiyeli mecliste görüyorum.
Anladım.
%85 temsil olanı olan bir meclis. Ama gelin görün ki biz meclise geldiğimizden beri bir araya gelemeyen dört grup olan iktidar partisiyle ana muhalefetin bir araya gelemediği bir meclis. Zaten bizimle de bir araya gelmiyorlar. Şimdi birlikte araştırma yapsak, yani ekonomik, sosyal, siyasal, kültürel çözüm konuları, Sayın Güzel'in, Sayın Tan'ın, Sayın Fırat'ın söylediği Kürdoloji Enstitüsü mü olur, Kürt Enstitüsü mü olur, seçmeli ders mi olur, televizyon yayını ne olacak?
Anladım.
Bakın TRT Kürtçe yayın yapacak. Sicili temiz fişsiz ailesinden içeri alınmamış Kürt arıyor. TRT'de Kürt bulabilir mi böyle bir kadro? Sanatçıya diyor gel ama daha önce Med TV'de, Roj TV'de türkü söylememiş olacaksın. Söylemeyen sanatçı mı var? Yani diyor ki gel ama sabıkan olmasın. Ben 10 tane sanatçı söyleyeyim, türkü söylediği için cezaymış. Sayın Güzel de düşünceleri itibariyle yattı ama bir de türkü söyleyerek ceza yiyenler de var bu ülkede. Bakın bunları konuşursak toplumdaki gerginliği azaltırız.
Anladım.
Bir seçim için bunların yapıldığı doğru değildir. Bakın bir seçim geçirdik. Geçen seçimde AKP Van'ı, Siirt'i, Bingöl'ü aldı da Kürt sorunu mu çözüldü? Çözülmedi. Bugün alsa veya biz onlardan bu illeri geri alsak Kürt sorunu mu çözülür?
Yani bu Diyarbakır Savaşı değil mi? Yaşananlar Diyarbakır Savaşı değil mi Hasip Bey?
Çözülmez. Yani biraz Sayın Başbakan Kürt halkının onurunu incitmeseydi o kepenkler ona kapanmazdı. Tunceli'de bunu yaşamazdı. Bakın Van'da, Hakkari'de yaşamazdı. İnanın kendini zorlaştırıyor. Yani niye genel başkanımızı protokolde herkesin elini sıkıyor, ona geldiği zaman geri gidiyor?
Anladım.
Neden? Neden bizim seçmenimize, bizi seçen halka iradesine saygı gösterilmiyor? Yani bunda hiç mi yanlış yok? Bakın, balık baştan kokar. Diyalog baştan kopmuştur. İletişimsizlik baştandır. Bugün Cumhurbaşkanı görüşüyor.
Anladım.
Sayın Ahmet Türk görüştü. Meclis Başkanı görüşüyor ama Başbakan görüşmüyor.
Anladım. Hasip Bey,
Başbakan yardımcılarını gönderiyor. Artık aktörlerin sahaya inmesi lazım.
anladım.
Siyasi partilerin kartlarını açması lazım.
Hasip Bey,
Bir an önce bu sorunu çözeriz mi, çözemez miyiz? Herkes kartını koyup konuşması lazım. Bu diyalog sürecini biz destekliyoruz.
anladım.
Cumhurbaşkanımızın sağduyulu bu olayları, bu gerginliği düşürecek çağrısına olumlu bakıyoruz. Bu genel merkezimiz, eş başkanlarımız düzeyinde yapılacak resmi çağrı ve toplantılarla şekillenecek bir konudur.
Hasip Bey çok çok teşekkürler.
Ve biz de teşekkür ediyoruz.
Programımıza katıldınız. Ben herhalde